Çok değerli arkadaşlarım, bugün bir pazar sabahı ve gördüğünüz gibi Tayfun Taliboğlu Parkı'ndayım. 2017 Çankaya Belediyesi Spor Toto Teşkilat Başkanlığı katkılarıyla yaptırılmıştır. Haziran 2017. Daha önce belirttiğim gibi ben Ankara Atatürk Liseliyim. Tayfun Taliboğlu arkadaşım, merhum, o da Ankara Atatürk Lisesi'dir. Ona öbür dünyada başarılar diliyorum. Mekanı cennet olsun. Nur yüzlü güzel arkadaşım. Çok değerli arkadaşlarım, bugün sabah sporunu yapıyorum. Özellikle sabah sporunu evde yapan arkadaşlarıma sesleniyorum. Sabah sporu evde yapılmaz, açık havada yapılır. Evet, burası Tayfun Taliboğlu Parkı. Çok değerli arkadaşlarım, önce ben size ısınma hareketleri yaptıktan sonra ağırlık kaldırma çalışmalarında neler yapılması gerektiğini belirteceğim. Evet arkadaşlarım, biraz arkadaşlarım geriye gidiyor. Önce ısınma hareketleri. Isınma hareketleri boyunla başlar. Çünkü beynimiz çok önemlidir. Soldan sağa, sağdan sola hareketler yapılır. Değerli arkadaşlarım, daha sonra dediğim gibi ben bunları ağırlık kaldırmalarıyla takviye edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Durdururuz. Değerli arkadaşlarım, tersten 1, 2, 3, 4, 5. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi 5 soldan 5 sağdan yaptım. Şimdi omuz hareketleri. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar ısınma hareketleri. Bir de geriden yapıyorum arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5. Çok değerli arkadaşlarım, sola ve sağa esnemeler. Ben profesyonel bir sporcuyum. Amatör değilim, profesyonelim. O yüzden beni dikkatli dinleyiniz. Değerli arkadaşlarım, bakınız. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları biraz sonra hafifle başladım. İleriye devam edecek. Açılımlar değerli arkadaşlarım. Öne ve arkaya doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Tersten yapıyorum değerli arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu gördüğünüz hareketler aynı zamanda yüzme hareketidir. Yüzme hareketlerini Türkiye'de benim üzerime bu tarzda yapanlar yoktur. Çok değerli arkadaşlarım, bir de dikkat ediniz. Nefes alırken ağzınızdan nefes almıyorsunuz. Bakın, burnunuzdan nefes alıyorsunuz. Burnunuzdan nefes alıyorsunuz. Çok değerli arkadaşlarım, size bir de tavsiyem var. Bu sporu yaptıktan sonra kesinlikle üstünüzü başınızı değiştiriniz ve soğuk suyla duş alınız. Çok değerli arkadaşlarım, ben başka neler yapıyorum? Yorulduğum zaman yatağıma yatarken düz yatıyorum. Yastık kullanmayacaksınız ve çok hafif yastık kullanacaksınız. Yoksa bu ileride bel ağrılarına sebep olabilir. Yatarken de yatma pozisyonuna çok dikkat ediniz. Kalbiniz üzerine kesinlikle yatmayınız. Yatarsanız da çok çok az yatın. İleride bunlar size hastalık getirecektir. Değerli arkadaşlarım, daha önce belirttiğim gibi günde en az 3 litre su içiniz. Hatta ben bugünlerde havalar sıcak olduğu için 3,5-4 litreye çıkardım. Tabii siz bunları yapmayın. Fazla su zarar verir. Bedeninize göre, yorulmanıza göre, terinize göre bu suları içmeniz gerekmektedir. Çok değerli arkadaşlarım. Daha önce belirttiğim gibi suyu yudum yudum ve oturarak içiniz değerli arkadaşlarım. Evet, şimdi spor hareketlerime tekrar devam edeceğim değerli arkadaşlarım. Biraz daha geriye gidersem bel hareketleri. Bel hareketleri. Vücudumda benim bir tek damla yoktur. Kaslarım da çok çok kuvvetlidir arkadaşlarım. Ve bazı arkadaşlarım bana meydan okuyorlar. Gel de seni bilek güreşinde yenelim. Kardeşim, önce git sen bir spor videosu çek de ondan sonra benim karşıma çık. Evet, başlıyorum. Evet, 1, bel hareketleri. 2, 3, 4, 5. Tersten 1, 2, 3, 4, 5. Değerli arkadaşlarım, tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bunların sayısı çok değerli arkadaşlarım çok fazla olabilir. Ama size ısınma turları diye hafif yapıyorum. Ben bunları tabii 5 değil, günde her birini 50-50 yapıyorum. Şimdi ağırlık kaldırma çalışmalarına geldim arkadaşlarım. Takip ediniz. Değerli arkadaşlarım, bu gördüğünüz ağırlıklar, bakın şuradan gösteriyorum, yakından görünüz, 5 kilodur. İşleri de boş değildir bakın arkadaşlarım. Yine görüyorsunuz. Bakın 5 kilodur. 5 kilo, 5 kilo, 10. Evet, şimdi siz tabii bunları yapmayın arkadaşlarım. Zarar verir. Yavaş yavaş yapınız. Evet. 1. Normal getirdim, indirdim. 2, 3, 4, 5. Kaldırıyorum tempoyu yukarıya. 1, 2, 3, 4, 5. Durdum arkadaşlarım. Şimdi demin yaptığım hareketleri sollu sağlı kalça esnetmeleriyle devam ettireceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlarım, devam ediyorum. Demin yaptığım aletsiz hareketleri bu sefer de 5 kiloluk, her biri 5'er kiloluk, toplam 10 kilo yapıyorum. Evet arkadaşlarım, önce sağdan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bu sefer tam tersten. 1, 2, 3, 4, 5. Değerli arkadaşlarım, diğerine geçtim. 1, 2, 3, 4, 5. Geriden 1, 2, 3, 4, 5. Aynı anda iç bükey, dış bükey. 1, 2, 3, 4, 5. Ters bükey. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlarım, böyle devam ediyor. Tekrar ısınma hareketlerinden sonra bakın hareketlerime. Sol bacak önde, sağ bacak arkada olmak üzere ileri geri hareketler. Bunlar aynı zamanda tekvando yapanlar arkadaşlarım bilirler. Aynı zamanda ben tekvando IQ boksla uğraştım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlarım, görüyorsunuz. Bir de bunları oturarak, kalkarak yapacağım ağırlıkları. Bele kadar 1, 2, 3, 4, 5. Devam ediyorum. Bu sefer belde kalmıyor. Halter çalışmada önce gördüğünüz gibi buraya gelir. Daha sonra yukarıya kalkar. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi çok değerli arkadaşlarım, ısınma hareketlerini yaptım. Bunları biraz da hızlandırılmış hareketlerle takviye edeceğim. Karma bu hareketlerimde. Karma. Ya! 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 Allah! Allah! Ya! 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 Allah! Evet, devam ediyorum arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vay, vay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vay, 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 vay. Fırat Ergenekon, Fırat Sahaf. Fırat Ergenekon, Fırat Sahaf. Herkesi çok değerli arkadaşlarım, Tayfun Galiboğlu Parkı'na davet ediyorum. Acaba siz bu hareketleri yapabilecek misiniz? Saygılar. Fırat Ergenekon, Fırat Sahaf, sazın ve sözün sultanı.